Sizlerden gelen önemli sorulardan bir tanesi de, hocam ikili tarama testi yaptırmaya gittim. Doktorum bana cinsiyeti söyleyebilir mi? Söylerse ne doğrulukta öngörebilir? Bebeğin anatomisi on dördüncü haftada cinsiyet olarak erkek mi kız mı olduğuna karar vermiştir. Bunun ultrasonda bize yüzde yüz söylenebileceği hafta on dördüncü haftadan sonrasıdır. Teorik olarak on altıncı haftada cinsiyet net olarak söyleyebilir. Cinsiyeti bizim belirlememize bazı faktörler etki eder. Örneğin görüntü kalitesi kötüyse gebelik haftası ileriye doğru kayabilir cinsiyet belirlemek için. Ya da bebeğin pozisyonu uygun değilse belirlenemeyebilir. Ancak kabaca aklımızda kalacak rakam on altı olmalıdır. on altıncı haftada cinsiyet net olarak belirlenebilir. on dört haftası öncesinde on bir ile on dört hafta arasında yapılan detaylı ultrasonda cinsiyet belirlenebilir mi? Evet, saptayacağımız bulguya göre başarı oranı değişmekle birlikte cinsiyet tahmini yapılabilir. Ancak hiçbir zaman yüzde yüz değildir. Cinsiyet on altıncı haftada net söylenebilir.